14 yıldır Türkiye'de yaşayan Ukrayna asıllı kadının hayatı son 1,5 yılda kabusa dönüştü. 1,5 yıl önce hayatını birleştirdiği kocası ona işkencelerden işkence yaşatmaya başladı. Mahkemeden aldırdığı uzaklaştırma kararı bile işe yaramadı. İş yerinden evine dönerken bir anda karşısına çıktı, kafasını yardı, kolunu kırdı. Talihsiz kadın günlerce hastanede yattı.
Bu fotoğrafın üzerinden 25 gün geçti. Kafatasında ve elinde kırık, birçok da açık yarası vardı. Kocası onu bu hale getirdi.
Böyle bir insanlar dışarı çıkmaması lazım. Bu böyle bir insanlar insanlar içinde olmaması lazım.
Ukrayna asıllı Türk vatandaşı Irina bir kız çocuk annesi, 14 yıldır Türkiye'de yaşıyor. 1,5 yıl önce ikinci evliliğini yaptı ama kısa sürede o evlilik onun için büyük bir kabusa dönüştü.
Ben seni işte sınır dışı atacağım, çocuğu da alacağım. Böyle bir konuşmalar vardı.
Genç kadın tehditler ve gördüğü şiddet nedeniyle kocası hakkında uzaklaştırma kararı aldırdı. Ancak bu karara rağmen kocası peşini bırakmadı. Hatta bir kez onu apartmanda kapısının önünde gördü.
Uzaklaştırma olduğu halde evime yaklaşmaya devam et. Takip etmeye devam et. Hadi bakalım. Kalkabilirsin. Uzaklaştırma en az 3-4 sefer ihlal ettiğini, sürekli evimi takip ediyordu. İşime arayıp yanlış şeyler söylüyordu.
5 Temmuz gecesi Irina işten çıkmış evine gidiyordu.
Arkamda zıpladı ve benim direkt kafayı vurmuş. Yere düştüm ve beni vurmaya devam etti.
Genç kadın ağır yaralıydı. Günler boyunca hastanede kaldı. Olayın ardından tutuklanan kocaysa olay sırasında başka bir arkadaşının evinde olduğunu söyleyip saldırı iddiasını kabul etmedi.
Benim can güvenliğim hala yok. Adamı içeri almışlar. Ama ben istiyorum ki bu insan en ağır cezasından yaralansın.
Ukrayna asıllı genç kadın korku içinde yaşadığını anlatıyor. Tek isteği kocasının en ağır cezayı alması.
Ben hastaneye geldim bile bakıyorum arkadan insanlar yürüyor. Bekliyorum önüne geçsin çünkü korkuyorum artık yani.